Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandır video çekemiyorum, edemiyorum. Fazla uğraşmıyorum. Bugün de böyle bir video çekeyim dedim. Köpeklerim hepsi burada hayvanlardayken. Dişim dumanım kızana gelmek üzere. Galiba yani birkaç güne kızana gelir gibime geliyor ama inşallah gelir. Çünkü ne zamandır bekliyoruz. Bir buçuk yaşına hamama girdi. on dört on beş aylık. Gelirse yobazla aslanı bırakacağım. Yobazla aslanı bırakacağım. Bakın aslan geliyor. Sizce aslanla yobaz nasıl olur arkadaşlar? Aslan bu, yobaz bu. Bakın. Deli olan burada. Yobaz. Tosu. Çünkü yaban hayvan düşmanı arkadaşlar. Yani o tip köpekten ben yavru almak istiyorum. Karon'un da fiziğimizi güzel. Kafa yapısı falan mükemmel bir köpek ama yobazla şeyi bırakacağım. Aslanı. Bakın aslana bakın. Değil mi tosunlar? Duman kızım. Kızım sen niye kızana gelmiyorsun? Sen niye kızana gelmiyorsun? Dört lider burada. Dört kardeş burada. Duman kızım. Kardeşin ne yiyor? Kemik mi? Yobaz ne yiyorsun oğlum? Ne yiyorsun? Kemik? Kemik yiyor. Vay benim kızım. Vay benim kızım. Vay benim kızım. Vay benim kızım. Arkadaşlar aslan tam bir kangal. Yani gerçek bir kangal. Fiziğiyle olsun, kuyruğuyla olsun, yapısıyla olsun. Kangal dediğim zaman ben bu köpeğe derim. Çünkü hem yüksek hem oklu. Yani bir yaban hayvana gittiği zaman mücadele etmek için yani savaşacak bir köpek. Yani öyle gel geç bir köpeklerden değiller. seksen sekiz santim var galiba. seksen sekiz seksen dokuz santim var. Ölçmedim ama var. Yıllarımı vermişim. Var yani. Aslanı bırakacağım.
Tipe bak. Karo. Karo seni bırakmayacağım kanca. Seni bırakmayacağım. Duman kızıma. Bir de düşünüyorum arkadaşlar, Mert Yılmaz'ın yanına gideyim. Keşe bırakayım. Yani gerçekten keş gördüğünüz gibi bütün yabani hayvanlarla mücadele etti. Güzel köpek. Bilmiyorum yani, söylemedim ama Mert Yılmaz'a. Söylesem nedir ne demez orasını bilmiyorum. Ama benim aslanım var. Aslanım yeter. Karo'yu bırakmayacağım. Karo bir sonraki şeye. Şimdi aslandan yavru alacağım. Yobazdan yavru alacağım. Çünkü yobazından aslanın yaban hayvana, hayvana gidiş şeyi farklı benim gözümde. Çok farklı. Yani gittiği zaman direkt tutuyor, yapışıyor. Yobaz da aynı. Bağrın domuzlara girdi. Ee, yavrularını tuttu tuttu boğdu attı. Kenara yanı. Duman da aynı benim kızım. Karo orada yoktu. Karo'ya bir şey diyemiyorum. Karo orada yoktu. Aslan da yoktu. Aslanı biliyorsunuz sonradan getirdim. Aslan da ayda yani ayda şeyini verdim. Gidip dalıyor yani, kaçma maçma yok, dalıyor. Zaten kurt bunların önüne düştüğü zaman kurdun ne kaçışı var ne gidişi var. Bu bir gerçek. Yani bu dört liderin eline kurt düşerse kurda fazla değil. Yani bir yirmi dakika yarım saat veriyorum. Pert ederler. Ya bunlar da at gibinler yani. At gibin koşarlar bunlar. Aslanın eline ayağına baksana. Değil mi aslanım? Değil mi lan aslan? İnşallah dişim kızana gelir de çiftleştiririz. Çok bekliyoruz onu. Yani bir buçuk yaşına girdi. Halen kızana gelmedi. İki sefer geldi. Avınmadı. Çiftleşmedi. Daha doğrusu birinde ben bırakmadım. dokuz aylıktı diye. Diğerinde de kızana geldi. Kendi çiftleşmedi. Yani kızana geldi. Kendi çiftleşmedi. Ondan sonra zaman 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 derken şu anda e, Haziran, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. E, yani köpek on dört on beş aylık benim dişi. Halen çiftleşmedi. İnşallah çiftleşir, güzel yavrular alacağız ondan. Karo, zaten seni gördüm ben korkuyorum oğlum. Sen insanlar da gördüğümü korkuyor.
Geç hadi oğlum, hadi geç. Nereye bakıyorsun aslan? Aslan nereye bakıyorsun oğlum? Karo bir bana bak bakayım. <laughs> Gözlere bak yani, gözlere bak dersen düşman ya. Bildiğiniz kurdun gözleri arkadaşlar. Getirin bir tane kurt denemesi bedava. Koyalım yan yana canlı bir kurdun gözlerinden. Tıpkı tıpkı aynı. Renk, bakış. Karo bir bak hele. Karo bir bak. <laughs> Bakın şunun gözlerine bakın arkadaşlar. Bakın. Yani bakışı böyle bildiğiniz kurt. Çene yapısı bile kurda benziyor. Karo'nun. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ne zamandır video çekmiyordum. Dedim çekeyim. Şöyle dört lider de aldım buraya. <laughs> Tamam Karo. Karo şu gözlerine bakarım öyle. Bakın arkadaşlar şunun, şunun gözlerine bak. Bakın şunun gözlerine bak. İçeriden dersen gözleri dönük şekilde bakıyor. Olo. Toşu. Hadi gidelim. Gelin gidelim oğlum hadi. Haydi oğlum. Yani bu dört lider burada oldu mu? Kurtmuş, ayıymış, domuzmuş. Hiç takmıyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç takmıyorum. Çünkü liderler burada. Bakın. Liderler hepsi ayaklandı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Piş, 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 piş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Abone, yorum yapmayı unutmayalım. Sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.